Hacı bir saatte beş derece düşmüş.
Geçilir. Lastik yazın son yapacaksın. Kışın alırsa geçer. Bahçeleri de geçer. Babacığınızı da atmayın.
Bugün sabah sobalarımızı doldurduk. Akşam saat sekizde seraya geldik. E, derecelerimiz üç dereceydi. Sobalarımızı yaktık. Şu anda derecelerimizi altı dereceye çıkardık serada. Sabah saat sekize kadar da yakacağız.
Kaç derece olması lazım sürekli?
Normalde beş altı derecede sabit durması lazım.
Burada ne ektiniz şu an?
Şu anda domates serası burası. Ee, işte yani evet, fide durumda.
Fide durumda değil mi?
Fidelerimiz sobayla biraz kendine gelmiş.
Biz bu soba nöbetini tutmak zorundayız. Gündüz çalışıp gece de bunu yakıp ekmeğimizi evimize ekmek götürmek için çabalıyoruz. İnşallah yaza e, güzel bir sezon geçiririz de bu emeklerimizin karşısını alırız.
Öyle söz ya. Ne biçim şey ya?
Vallahi sen yaktın Mesut Seray.
Biz de yaktık az önce ya. Ya biz baksana oraya gelirsen bizim seneye bakalım biz.
Vallahi biz de yaktık ha. Odun, kömür.
Ne bulursa yakacağız evde.
Vallahi yatak.